Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle Astor Enerji'nin gün ortası çalışmasıyla karşınızdayım. Gün sonunda belki bir çalışma gerçekleştiremeyebiliriz. O yüzden gün ortasında bir çalışma yapmayı isteğinde bulundum. Öncelikle teknik çalışmamızın yanı sıra aracı kurum çalışmamız, derinlik çalışmamız da olacak. Ancak sizlere bir algoritmadan bahsetmek. Tradematik 2 algoritma şu anda gayet saatlik periyotta özellikle muazzam bir şekilde çalışmaya devam ediyor. 1 saatlik periyot ve 2 saatlik periyotları inceleyebiliriz. Ancak algoritmamız en iyi 1 saatlik periyotta nizami bir şekilde çalışmakta. Sert satışlar, endeksle ilgili sert satışlar dışarısında bakıldığında geri dönüş noktaları hem pozitif hem negatif anlamında ilerlemeye devam ediyor. Ve bu çalışmamız neticesinde şu anda baktığımız zaman da kısa vadeli hareketlilikte bakın 8 Eylül yani Cuma günkü kapanışla beraber de çok güzel bir çalışma gerçekleşmiş direnç anlamında. Yukarı yönlü hareketliliklerde bu şekilde bakıldığında 148-47 lira direnç anlamında çalışacaktır. Destek noktamız 137.60 seviyesidir. Buraları trade bölgesi olarak kullanabilirsiniz. Ancak günlük periyoda geri döndüğümüz zaman da çizimlerimizi açalım. Çizimlerimizi açtığımız zaman da o bahsettiğimiz o 145.5 direnci çalışmaya arkadaşlar devam etmekte. Yukarı yönlü bir kapanış bir türlü gerçekleşmemekte. Ancak geri dönüş noktaları bakın yine bizim 5 günlük hareketli ortalamamız günlük periyotta. Yani hem günlük periyotta kısa orta vadedeki çalışmamız çok güzel ilerliyor. Hem de saatlik periyotta trade açısından geliştirdiğimiz algoritma çok güzel çalışmakta. İkisini bir araya koyduğumuz zaman da Astor üzerinde veya diğer hisseler üzerinde çok güzel kısa vadeli trade çalışmalarımız olabiliyor. O anlamda detaylı bilgi almak isterseniz indikatörümüzle ilgili özelden ulaşabilirsiniz. Onun haricinde de bahsettiğim seviye üstü, yani 145.5 seviyesi üstünde bir kapanış olmadığı sürece rahatlama burada göremeyeceğiz. Destek noktamız 148 142.80 seviyesi, dediğim gibi 5 günlük hareketli ortalama. Burayı da bir yenileyelim. Kim almış kim satmış bakalım. Oyak Yapı Kredi, Tacirler İş Bankası, Invest Az ilk 5 alıcı tarafında ilerlemiş bugün gün içerisinde. Ancak satıcı tarafta BOFA var. Yani bir sırada 600 bin lotluk bir satış, ortalama maliyeti 144 liradan gerçekleştirmiş duruyor. Deniz, Ziraat, QNB Finansbank ve TEP şeklinde de ilerlemekte. Derinlik çalışmamıza şöyle baktığımız zaman da alım taraflarında bir şey yakalayabilecek miyiz? Özellikle ben BOFA ile ilgili alıcı BOFA diyor 19 Yüksek yakalayabilir miyiz olarak ona bakıyorum. Ancak şu anki durumda baktığımız zaman da ufak ufak BOFA'nın alım tarafında 1461 BOFA'nın sabahki satışından sonra alım tarafında işlem gerçekleştirdiğini ufak ufak da olsa görebiliyoruz. Onun da bilgisini sizlere vermiş olayım. Şimdiden tacirlerde de bir alım var ancak ufak lotlar, yani yüksek lotluları yakalamaya çalışıyorum. Ben mesela A1 Kapital'de bir 1000 alım var. Bakalım. Arkadaşlar durum bu şekilde. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Akşam yayın gelmeyebilir. Ancak bahsettiğim seviyelerle beraber yarına kadar geçerliliğini korur. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.